Merhaba arkadaşlar. Yine bir arazi gününde sizlerle birlikteyiz. Test, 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 bir yere kadar test. Biraz da kendimize gezelim dedik. Bu sahayı biliyorsunuzdur. Daha önce videolar çekip paylaşmıştık bu sahada. Şurada bir kitabe mevcut. Üstünde yazılar var. Böyle bir sahamız var. Sahada ne çıkıyor? Çıkanlar tuğla kapaklı mezarlar çıkıyor genelde. Şimdi önce metal modunda gezeceğiz. İşimizi kolaylaştırmak adına bilgisayar tutar mısın abi? Şurada gölgede göstereyim size. Tuğla arkadaşlar. Kapak tuğlası. Şu an ben elimde çok net görüyorum. Kamerada ne kadar çıkıyordur bilemiyorum. Tuğlanın içinde şöyle çizgi şeklinde farklı bir renk mevcut. Hatta bu tuğlanın fotoğraflarını çekerim, videoya eklerim. Videoda şu an nasıl gözüktüğünü bilmediğim için. İşte tuğlalara cihazlar metal anomalisi yaptırır. Şu içindeki demir curufundan dolayı yaptırır arkadaşlar. Biz de ilk önce ona bakacağız. Şu an metal moduna geçiyorum. Evet, şu an metal modundayım. Şurada bir şey yok. Geri geliyorum. Şu an tuğlanın üstündeyim arkadaşlar. Ona rağmen metal tepkisi vermiyor. Çünkü manyetiği dağılmış bir şey olduğu için. Genel hedefimiz budur. Ekstrem bir metal görüntüsü aldığımızda 3 boyutlu çekim yapacağız.
Evet. Şurada bir metal anomalisi yakaladık. Oo, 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 yoğun.
Uzun abi.
Harika. Çok yoğun abi. Oraya bir işaret koy.
Bir basamak var.
Tamam, buraya direkt 3 boyut çekeceğim abi. Çok yoğun Ahmet.
Ama peş peşe uzun şey.
Evet, buraya direkt 3 boyut çekeceğiz arkadaşlar. 3 boyut çekmeye değer bir yer. Şurada bir taş var abi. Buradan başlayalım. Sıfırlama yapıyoruz. Abi tut sen bilgisayarı.
Ver sen rahat aç.
Bir gün de kendimize gelelim öyle mi? <laughs> Yani
Hem size hem bize.
tabii hem size hem bize oluyor. Gayet kullanımı kolay. Bakalım yoğun metalimiz neymiş? Göreceğiz. Bir tık kenara kay abi. Çok büyük çekmeye gerek yok. Zaten sadece şu alanda verdi. Abi kaydet onu.
Bu aracı
Baraj 2. Tamam. Enerjiyi söküyoruz. Cihazımız 4 dijital sensörlü. Yeni Aristokrat teleskopik cihazımız. 400 gram. Akşama kadar geçseniz yorulmazsınız. Kaydettin mi?
Açıyorum.
Hiç filtre bir şey yapmıyoruz. Ham halini açacaksın. Ham data. Bulamadın mı? Bir dakika abi. Tut bakalım. Şurada gölgede açalım. Koyu gölgeye gidelim. Hem biz de daha rahat görelim. Hem siz de daha rahat görün.
Evet, ham datamız budur arkadaşlar. Anlık metal çekiminde çıkan metal de şudur. Algılama değerlerine bakıyoruz. Genel zemin 120, 130. Şüpheli alan üstüne geldiğimizde 490'a pik yapıyor değerler. Bu demektir ki Ahmet, burada manyetik denen bir şey var. Yani
Anladım.
metal var, demir var yani, öyle diyeyim sana. Bu tabii yüzeysel görüntü. Bu toprağın 30-40 santim altına kadar bakıyor. Ham datada. Aşağıda ne var? Onu görmek için kayan sinyalleri düzelt diyorsun. Filtre uyguluyorsun. Bize aşağısı lazım. Vay.
Üf.
Evet, kayan sinyalleri düzelt, yani aşağısını göster dediğimizde çıkan görüntü budur arkadaşlar. Gayet net. Cam gibi de vermiş kapak taşını.
Aa, maşallah hakikaten ya.
Taşımız bu şekil çıkıyor arkadaşlar. Kayan sinyalleri düzelt dediğimizde enterpolasyon yaparsak hedefimizin kaybolmaması lazım. Ekstra verileri topla diyoruz. Bozulmaması lazım ve kaybolmaması lazım. Enterpolasyon yaparsak hedefimiz hem bozulmuyor hem de kaybolmuyor bir yere.
Çok net.
Gayet net. Bunun yerini işaretleyelim. Kozalak mı koydun? Tamam. Burası elde var 1. Şimdi bir çay molası verelim.
Tamam.
Odun ateşinde çayımızı içelim.
Baraja karşı şöyle.
Ondan sonra yine kaldığımız yerden devam edelim. Hepsinin işaretlerini güzel koyalım. Kaybolmasın yerleri.
Kaybetmeyiz, kaybetmeyiz.
Bu elde var 1. Balıkçılar var aşağıda. Kampçılar. Baraj kenarındayız. Evet arkadaşlar. Cihazı kullanması bu kadar basit. Hedefin derinliği maksimum 150-160 santim civarında çıkar. Çünkü genelde burada daha önce açtığımız hedeflerde o derinliklerde çıkmıştı. Hedef size basit bir hedef gelebilir. Lakin varsayın burada geziyorsunuz. Misal aşağıdaki balıkçılar dünyadan haberleri yok. Aşağıya inerken buradan geçiyorlar. Ayağını bastığı yerin altında ne olduğunu bilmiyorlar. Yer altındaki gözümüz, aristokrat cihazlarımız. Büyük hedefleri tespit etmesi çok daha kolay oluyor. Manyetiği büyük olduğu için. Mesela küçük hedefleri yakalamak.
Tabii.
Daha iyisini yapana kadar şimdilik en iyisi bu. Yeni sloganımız. Daha iyileri sizlerin de olsun arkadaşlar. Yeni hedefler çıkarsa onların da videolarını çekeriz. Başka hedefler çıkmazsa bir tanesiyle yetineceğiz artık. Yapacak bir şey yok. İyi seyirler.